Arkadaşlar yeni bir kemençe dersinden herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine katıl butonundan üyeliklerden gelen bir istek vardı. Ağasar horon havası, yani Ağasar'ın 3 ayak sallama diyebileceğim bir horon havası vardı. Onu göstereceğim size. Yani elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Kemençemin akordu mi kararda olacak. Olan arkadaşlar ayarlayabilirler. Olmayanlar için de yani sesleri göstererek mesela bu şekilde belli edeceğim. Çünkü kulak almadığı için başka bir kemençe varsa elinizde karıştırabilirsiniz. Aynı zamanda şu konuya da değinmek istiyorum. Şimdi sürekli YouTube'da ve Instagram üzerinden, WhatsApp üzerinden bana yazıyorsunuz. İşte şunu yapalım hocam, işte şunu yapalım abi diyorsunuz. Ama üyelik bölümü var. Şimdi üyelik bölümünde 32 tane insan var, 32 kişi var. Onların eserleri varken bu eserleri yapma şansım yok benim. Çünkü burada bir haksız rekabet oluyor. Yani onlara şu an haksızlık yapamayız. Çünkü adam üye olmuş ve yani 2 aydır bekliyor belki. 1 aydır bekliyor, eseri çalınmamış. Onu çalmamışken üye olmayan arkadaşların isteklerini çalamam. Yani üyelik de ayrıca çok da zor bir şey değil. Yani sonuçta 5 lira, 7,5 lira ve 60 liralık bir orada seçenekler var. Yani aylık 5 lira vererek üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. O zaman istekleri isteyebilirsiniz. Burada şu da anlaşılmasın yani işte parayla mı oluyor, işte şöyle oluyor diye. Bu parayla olacak diye bir şey değil ama sonuçta burada bir emek var. Yani şu an şu kameranın karşıda olması bile bir emek. O arkadaşlar bu emeğe gerçekten saygı duyup bir şekilde destek vererek isteklerini istiyorlar. Diğer arkadaşların da aslında isteklerini boş bulduğumda yine çalıyorum. Mesela onlar işte üye değiller, işte sadece aboneler. Onların istekleri çalınmıyor diye bir şey yok. Bazen gerçekten mesela şeyi dolduruyoruz o sınırı. Çalıyor, çalacak bir şey yok. O zaman bakıyorum listeye, bunu istemişler diyorum. Onu da çalıyorum yani. Buraya bu şekilde açıklık getirmek istedim. Yine aynı şekilde kemençe dersleriyle alakalı ve kemençe satın almakla alakalı da yazıyorlar bana. Şimdi kemençe satın almak için ulaşabilirsiniz tabii ki. Elimden geldiğince işte bu tarz kemençeler size yönlendirebilirim, yardımcı olabilirim. Kemençe kursu konusunda da her zaman söyledim bunu, online ders var. Yani online derslere gelebilirsiniz. Genelde yurt dışından katılanlar çok oluyor bu online derslere. Tabii yurt dışında da var işte farklı illerde. Birebir derslerde, yani yüz yüze birebir derslerde ben grup dersi vermiyorum. İşte öğrenci geliyor, birebir karşımda oturuyor ve dersler o şekilde işliyor. Bu da Pendik'te yerim. Pendik'te veriyorum kendi yerimde. Aynı zamanda da işte haftada bir gün Avrupa yakasına geçiyorum karşı tarafa. Orada da birebir derslerimiz oluyor. Katılmak isteyen arkadaşlar sürekli soru soruyorlar. Bu şekilde açıklık getirmiş olayım. Ve dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, kemençenizi ayarlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu an derse başlıyorum. Şimdi tamamen işte sonuçta bunun parmaklarını size göstermek kolay. Bir şekilde bunları öğretebiliriz. Çalışarak videoyu yavaşlatırsınız, izlersiniz, öğrenirsiniz ama bunda bir yay var yani. Tamamen yayın çaldırdığı bir şey. Bu kemençelerde tam olarak çalınma tadı vermeyen bir hava bunlar genelde. Ama mecburiyetten bunlarla çalıyoruz. Bunlarla göstermeye çalışıyoruz. Şimdi en baştan yalın bir şekilde biraz süslemeli göstermeye çalışacağım size bu horon havasını. İlk başta şöyle başlıyoruz. Yayımız geri başlıyor, geri giderek başlayacak. Süslemeli şöyle. Birinci parmağımla orta teli süsleyerek böyle başlıyorum. Yani burada bir la var ama si süslemeli. La sol yapıyorum sert. Şu sol süslemeli ama. Gittim. Bakın parmağım sadece kalın telde. Yayımı geri çekiyorum. Kalın tel süslemeli basıyor ama. Kapalı süsleme. Açık süsleme, kapalı süsleme. Bu. Sonrasında bir şey daha. Düz bir sol gidiyorum. Bak iki tane sol var. Şu yani. Bu. Şu. Burada bir do var kapalı. Yine kapalı süsleme. Yani horon havası olduğu için sürekli kapalı ve açık süslemeler çok mevcut. Şu. Bakın. Do, do, si bir yayda. Do gitti, do, si geliyor. Şu. Yay geride, do, si aldım geri gelirken. Süslemeli düz do, geri gelirken do, si. Sonrasında yayım geride do'yu koydum. Serçeyle süslemeli gittim açık. Açık süsleme. Şu. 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 Biraz daha yavaş yapayım. Şu. Şu. Sonrasında bakın. Böyle bir şey aldım. La si. Sonrasında re sol. Şurada bir dosi var. Kapattım. Çevirdim kemençeyi. Bakın parmak inceli yay ince ortada. Yaptım, çevirdim. Şunu aldım. Sonrasında kaldırdım. İnce telle gittim. Dosi geldim. Burada Es.
Aldım. Sonrasında bakın la gitti, si süsledi, la gitti. Bir tane burada süsleme var. Düz. Süsleme düz. Şu. Bu. Tekrar en başa alıyorum yavaşça. Burada S var. S neydi? Yayımızın ileride kalması, boş geri almamızdı. S. Bu. Yay ileride kaldı yine bakın. Yay ileride. S verdim. Böyle bir şey var. Bakın. Burada Si'yi süsledim. Geri gelirken La'yı süsledim. Yani düz göstereyim. Si bakın. Böyle yapın. Şöyle bir yay tavrı var ama. Yani la sol la re la. Sonrasında burası birinci bölüm olsun. Sonrasında bunun bir hareketi var. Şöyle bir geri çekme hareketi var. Bu ayda bu arada bu derste, yani bu kemençe havasında, bu horon havasında çok es var. Sürekli es veriyoruz. Tekrardan en baştan yaptıktan sonra es verip yapıyorum. Bakın. Şu. Burada si la sol diyebilirim. Si la sol. Bakın. Bu. Burası da biraz sert yapılacak. Şöyle. Bu şekilde yapacağız burayı orijinalinde. En baştan. S. S. Bu. Si la sol. Tamamen düz. Hiç süsleme yok. Si la sol. 3 yay. Bu. Biraz daha şimdi süsleyerek biraz daha güzel çalalım. Yapılabilir, bunlar yapılıyor. Bakın burada şu var ya, dosi çok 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 narin bir dosi var orada. Çok da belirgin değil. Şu. Şimdi buradan sonra burası tamam. Hadi burayı tamamen birinci bölüm yapalım.
Şunu da ekledim birinci bölüme. Şöyle bir hareket de var. Bakın. Şu. Burada parmağımız mi'de, ince telde. Yayımız ince telde de olabilir. İnce ortada da olabilir. Şöyle yapalım bak. Bir ince bir ince orta yapalım. Şöyle. Dur, nasıldı? Şu an aklımdan gitti çaldığım şey. Gitti gerçekten. Ha şu. Şu bakın. Bakın ince telde yapıyorum. Mi'yi fa ile üstledim. Re sol geldim. Sonra re do. Bakın. Si. Bakın yine aynı. Si. Süsleme si. Bakın burada do'da yine bir hareket var. Şimdi burayı sadece ince telden yaptım. Şimdi bir de yay ince orta, parmak ince olsun. Şöyle. Yani ikisi de olabilir, onu demek istiyorum. Buraya kadar birinci bölüm olsun. Çalalım birinci bölümü. Şimdi gaydanın zaten en tatlı, en önemli yerleri buralar. Burayı birinci bölüm kabul ettik. Şimdi türkünün yine bir olduğu bir bölüme yapalım. Şöyle yapalım. Yine mi'den gideceğiz. Şöyle gidecek bakın. Önce biraz çalayım. Böyle bir şey. Şimdi göstereyim. Şöyle bakın. Şu. S. Şöyle. S.
Bakın. Yavaşça. Es. Şimdi diğer bölümüne geçiyorum. Bakın orada da şöyle bir şey var. Burada bakın. Şöyle do si, şöyle. Do si hemen süslemesi. Hep es var bak. Es. Es. Bir böyle yapıyorum. Yani yapıyorum. Es veriyorum. Sonrasında şöyle bir tat koyuyorum. Şöyle bir şey. Yani geçiş. Re do'ya geçişimiz. Bu şekilde. Sonrasında şöyle bağlıyorum bakın. Yaptıktan sonra es veriyorum. İnce telde yine. Tekrar geçiyoruz birinci bölüme. Ama böyle geçiyorum. Bakın re sol alıyorum. Süslemeli. Re sol sol sol. Re sol sol do. Re sol sol do. Böyle.
Bu şekilde giden bir horon havası. Çok da güzel bir horon havası. Elimden gelince göstermeye çalıştım. Videoları da pek uzun tutamıyorum. Bu dersin sonuna gelmiş olalım. Herkes kendine çok iyi baksın. Sıradaki şeyi seçeceğim, ders videosunu. Şu an bilmiyorum ne olduğunu. Çünkü tarihe göre baktığım için arkadaşların söyledikleri eseri seçip büyük ihtimal Cuma günü yine karşınızda olacağım. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.